Edin Dzeko'nun önce kaleciden dönen sonrasında boş ağlara gönderdiği top.
Dzeko'nun e, attığı gol önemli çünkü hocamın söylediği gibi şimdi bir sıfır iken hep bir tereddüt var ya. Yani birisine çarpar, bir duran top, bir şanssızlık, bir kaptırdın. Ama iki sıfırda rakibin çok daha fazla açılmasını, daha fazla risk almasını, böylece kendi sahanda daha fazla pozisyon imkanı yaratma fırsatı buluyorsun. Şimdi e, Fener bunu, Fenerbahçe bunu yapmakta zorlanıyordu. İki maçtır daha iyi gidiyor. Mesela Alanya maçı da öyle. O maç normal koşullarda, normal Fenerbahçe koşullarında bir sıfır devam eder. Sonrasında işte bir bire gelir ve maçın son anlarında ya gol atmaya çalışırdık ya işte maç böyle biter mi derdik. Çok rahat bitirdi Fenerbahçe Alanya maçını. Ve ben bundan memnunum aslında. Bak oyun seviyesini tartışabiliriz. Daha iyi olabilir mi? Kesinlikle daha iyi olabilir. Ama Fenerbahçe rakibine çok umut vermeden maçı bitirtebiliyorsa, <coughs> Anderlecht maçı öyle oldu, Alanyaspor maçı öyle oldu.
Evet.
Ona varım. Yani Jose Mourinho'nun asıl oynatmak istediği futbol bu.
Gücünü hissettirerek.
Evet, bunu ya sen, ben istediğim skoru elde edeceğim abi. Sen bu istediğin kadar oyna. Bu maç benim istediğim gibi bitecek hissiyatını sahaya iki maçta çok net yansıtıyor.